Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Wioleta Yazıcı isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Muhterem ve işçilerimize bu kıyametli hayra vesile oldukları için sayısız teşekkür eder. Dua ve niyazlarımızı sunarız. Dileriz bu hayır kendilerine rızayı ilahiye kazandırır. Güzide hayır sahibimiz ve ailesinin bu hayır sayesinde tükenmez lütfa sahip Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz merhametine nail olmalarını temenni ederiz. Allah-u Teala hem hayır sahiplerimizi hem de ailelerine iki cihan güneşinin sünneti seniyelerini yaşayanlardan kendileri kendilerini Yüce Rahman'a tam bir teslimiyetle inanmış ki kimselerden eylesin inşallah. Bangladeş Purvapara isimli köyünde yapılan bu hayrat sayesinde yüz elli kişi tertemiz içme suyuma erişmiş. Temiz suyla can bulmuşlardı. Müslüman kardeşlerini bu suyla kavuşturan kıymetli ve işimiz ve zürriyetlerinin her daim her türlü ihtirama ve muhabbete nail olmasını temenni ederiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusena ve illam tagfir lana ve terhamna lenekunanna minel khasirin. Allahümme afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhire. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.